Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini, ormanların en huzurlu sende.
Ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum.
Bir yer var, biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım. Duyuyorum, anlatamıyorum.
Saçlar yukarıda. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Vak.
I can see it in your eyes. It doesn't come as a surprise. I see you dancing that's the
Teker teker cürünün önden geçecekler.
Buradaki ötçe geçi karşı taraf, gidin, gidiyorum anlamında kullanılmıştır. Yani cümlemiz karşı tarafa geçiyorum olacaktır.
Bugünkü dersimiz burada sona ermiştir. Bir dahaki dersine bekleriz. İyi günler.
Ayrılsan ateş böceği misin? Gecede ayrılsan ateş böceği misin? Gençlik başında duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başında duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan.
Aldık. Tavanın üstüne yavaşça attık. Kurt gözü büyüklüğündeki yumurtalar sağ tarafta. Deve gözü büyüklüğündeki yumurtalar sol tarafta.
Yumurtaları elimize aldık. Aldık. Üç gidide beş yumurta. Beş gidide on yumurta.
Biz de ataları var, atamızdan yani yar, biz de ataları var, atamızdan yani yar, biz de ataları var, atamızdan yani yar, biz de ataları var.
Yarışmada birinci gelen aday iki eliyle çapa çapalayan dört beygir gücündeki güğüyü kazanacak. Haso, ilk soru sana. Söyle bakalım hangi konudan isteyen? Edebiyat, genel kültür, müzik.
Ses ver. Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver. Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar iyi bu mesafe. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin...
Teklif ediyorum, benimle evlenir misin? Çok düşündüm, son karar kendimden eminim.
Ne güzel Anadolu, tarih zaferle dolu, efsanelerle dolu, gel gör nelerle dolu, ne güzel Anadolu. Tarih zaferle dolu, efsanelerle dolu, gel gör nelerle dolu, ne güzel Anadolu. Eller gururla dolu, gözler gururla dolu, her yer huzurla dolu, ne güzel Anadolu. Eller gururla dolu, gözler gururla dolu, her yer huzurla dolu, ne güzel Anadolu. Tarih zaferle dolu, efsanelerle dolu, gel gör nelerle dolu, ne güzel Anadolu. Tarih zaferle dolu, efsanelerle dolu, gel gör nelerle dolu, ne güzel Anadolu, ne güzel Anadolu.